Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Tarımda doğru bilginin kısa yolu dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki hastalık ve zararlarını tanımada ve mücadelede ihtiyaç duyulan bilgiyi tarım sektörüne aktarmak amacıyla yetkili araştırma kurumlarının uzman araştırmacılarıyla gerçekleştirdiğimiz Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün uçkurutan ve mücadelesi konusuyla Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doktor İlker Kurbetli bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağla Hanım.
Başlamadan önce sizleri tanıyabilir miyiz hocam?
Elbette sizin de bahsettiğiniz gibi ismim İlker Kurbetli. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünden mezun oldum. Yüksek lisansımı da orada tamamladım. Doktoramı ise Isparta'da yaptım. 8 yıl kadar Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü'nde çalıştıktan sonra son 7-8 yıldır da Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde Bitki Sağlığı bölümünde görev yapmaktayım ve halen de Bitki Sağlığı Bölüm Başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Çok güzel. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Bugün sizlerden dersleri dinleyeceğimiz için çok mutluyuz.
Hoş bulduk.
Ben yavaşça sözü artık size devrediyorum. Sunum saatimiz geldi. Ekranımıza yansıtabiliriz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şu an geliyor hocam.
Az önce de bahsettim.
Geldi. Evet, her şey yolunda. Tekrar isim var.
Tamam. Teşekkürler. Az önce kendimden bahsetmiştim. Buna tekrar girmiyorum. Bugün sizlere turunçgilde uçkurutan hastalığından bahsetmek istiyorum. Bu hastalığın nasıl teşhis ettiğimizi, hastalığın tanımıyla ilgili, belirtileriyle ilgili, mücadelesiyle ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum sizlere. Başlangıcı şu şekilde yapabiliriz. Bu hastalık etmeninin taksonomisinden bahsetmek gerekirse, yani sistematikteki yerinden funguslar aleminde yer almakta. Bölüm olarak Ascomycota bölümü, sınıf Dothideomycetes sınıfında, takım olarak Pleosporales takımı ve Incertae sedis dediğimiz, yani aslında eşeyli dönemi bilinmeyen fungusların yer aldığı bir familya bu. Cins Phoma ve bildiğiniz gibi tür ismi de Phoma tracheiphila olarak adlandırılmakta bu hastalık. Tanımına bakacak olursak, ilkbaharda yağmurlu ve rüzgarlı havalarda yayılan hastalık etmeninin sporları bitkilerdeki doğal açıklıklardan, yani stoma gibi doğal açıklıklardan ve dallardaki yaralardan bitkiye girerek enfeksiyonunu başlatır.
Yaz aylarında enfeksiyon görülmez. En fazla bulaşma Ekim ayında olur. Dolayısıyla Ekim ayındaki yapacağımız bakım işlemlerine tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Hastalık tüm Akdeniz ülkelerinde görülen bir hastalık. Sadece ülkemizde değil, İtalya'da, Yunanistan'da, Fransa'da ve Kuzey Afrika ülkelerinde görülen bir hastalık bu. En fazla etkilediği bitki ise turunçgil içerisinde limondur. Bunun yanında bergamot, bazı mandalina çeşitleri ve tangelalarda da görülebilir. Ancak bu hastalık greyfurt ve portakallarda pek rastlanan bir hastalık değildir. Belirtilerine bakacak olursak hastalık belirtileri en çok ilkbahar ve sonbahar aylarında meydana gelir. Hastalığın tipik belirtileri dallarda görülür. Yandaki şekilde de görüldüğü gibi. Hastalanan dallardaki yapraklarda renk açılmaları ve sararmalar görülür. Yaprak ayaları dökülür, yaprak saplarının genellikle dal üzerinde kalması tipiktir. Yani fotoğrafta da görüldüğü gibi yaprak sapları burada dal üzerinde kalıyor fakat yapraklar dökülüyor. Enfekteli sürgünlerde uçtan geriye doğru renk açılır. Sürgün sararmaya başlar ve yapraklar dökülür. Az önce de bahsettiğim gibi. Daha sonra sürgünler uçtan geriye doğru kurur. Yani şurada da gördüğünüz gibi hep uçlarda bir kuruma söz konusudur. Tepeden kuruyan dallar kesildiğinde odun dokusunda turuncu kısımlar göze çarpar. Yine bu hastalığın en tipik belirtilerinden biri şurada gördüğünüz gibi, şekilde de görüldüğü gibi turuncu renk değişikliği. Özellikle odun dokusunda, tabii kabuk altında odun dokusunda bunlar dikkatinizi çekerler. Şiddetli enfeksiyonlarda ağaçlar tamamen kuruyabilir. Tabii bu özellikle limonlarda karşımıza çıkan bir durumdur çoğunlukla. Hastalığın mücadelesine bakacak olursak tabii ki kültürel önlemler öncelikle çok önemlidir. Bahçeye dikilecek olan fidanlar hastalıktan ari ve sertifikalı olmalıdır. Hastalıklı bahçelerden üretim materyali alınmamalıdır. Bunlar en başta alınması gereken önlemler. Ayrıca kontroller sürekli yapılmalı. Hastalıklı fidanlar eğer fidanlıktaysa sorun, hastalıklı fidanlar sökülüp bir an önce imha edilmelidir. Hastalıklı sürgünler hastalıklı yerin yaklaşık 20 santimetre altından budanıp imha edilmelidir. Yani bunları yakmak gerekir aslında. Kesinlikle bahçede bırakmamamız gerekiyor. Aksi takdirde tekrar hastalığın kaynağı olarak karşımıza çıkabilirler. Yara yerine aşı macunu sürülmeli ve budama aletleri her kesimden sonra %10'luk sodyum hipoklorit yani çamaşır suyu çözeltisi ile dezenfekte edilmelidir.
Don, dolu ve fırtınalı havalarda ağaçlarda çatlama, yaralanma ve yaprak dökülmesi olacağından ağaçlar bu doğal olaylardan sonra mutlaka ilaçlanmalıdır. Kimyasal mücadeleye bakacak olursak yeşil aksam ilaçlamaları Ekim, Aralık ve Mart aylarında olmak üzere 3 kez yapılmalıdır. Tabii bu daha çok hastalık olduğunu bildiğimiz bir önceki yılda ciddi hastalıktan etkilenen bahçelerde uygulamamız gereken, mutlaka uygulamamız gereken önlemler. Ayrıca bunun haricinde toprak ilaçlaması da yapılabilir. Bahçedeki özellikle ağır enfekteli ağaçlara Ekim ayında bir defa olmak üzere toprak ilaçlaması yapılmalıdır. Ama bu hastalığa karşı maalesef çok fazla ruhsatlı fungisit bulunmamakta. Özellikle şu anda ruhsatlı olan %50 metalik bakıra eşdeğer bakır oksiklorit ve %35'lik yine metalik bakıra eşdeğer bakır hidroksit bu hastalıkla mücadelede kullanılabilecek ruhsatlı fungisitlerimiz. Hastalık hakkında anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Hocam biz çok teşekkür ederiz. Ben hemen sunumumuzu ekrandan kaldırıyorum. Evet. Çok teşekkür ederiz anlattıklarınız için. Ben toparlamak adına size bir soru yönlendirmek istiyorum hocam.
Buyurun.
Üreticilerimizin bu konuda mutlaka dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii yani yine söylediğim gibi az önce de bahsettim. Bu özellikle yaralardan giriş yapan bir hastalık. Bu budama yaraları olabilir ya da işte don dolu gibi doğal olaylar sonucu açılan yaralanmalar olabilir. Bunlardan sonra mutlaka bu olaylardan sonra en azından bir bakırlı preparat ya da bordo bulamacıyla her yıl mutlaka eğer bir meyve bahçemiz varsa bunları yılda bir ya da iki kere mutlaka bordo bulamacıyla ilaçlamamız gerekir. Yine bu budama artıklarını kesinlikle bahçede bırakmamamız gerekiyor. Bazen üretici bu hataları yapabiliyor. Bunları mutlaka toplayıp bir yerde toplayıp yakmamız, imha etmemiz bir şekilde gerekli. Bunlara dikkat edecek olursak zaten ilaçlı mücadeleye belki de gerek kalmayacak.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ben BKU sayfamızdan da katılımcılarımızla paylaşmak için hemen yansıya bir görsel aktaracağım. Evet, şimdi geldi. Tarım ve Orman Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığı'nın veri tabanına sizler de çok kolay bir şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu siteden hemen sizlere kısaca bahsedelim istiyoruz. İlk olaraktan bku.tarimorman.gov.tr adresine girmemiz gerekmekte. Girdikten sonra yapacaklarımız ise şu şekilde.
Hemen sol üst tarafta BKÜ veri tabanı yazan bir yerle karşılaşacaksınız. Bu kısmın sağ bölümünde seçenek kutucuğu var. Tavsiye arama motoruna tıklar tıklamaz hemen alt kısımda yer aldığı gibi farklı bir sayfayla da karşılaşmış oluyorsunuz. Burada yapmamız gereken ilk işlem sol taraftaki ilk kutucuğun içerisine hastalığın, zararlının adını yazmak olacak. Yan tarafındaki diğer bir kutucuğun içerisinde ise ruhsat grubu, akarisitler ve daha birçok aslında madde madde bölümler yer almakta. Sağ tarafında bulunan <clears throat> bu arama butonuna bastığımızda da hemen alt kısımda yer aldığı gibi hastalıkla ilgili, zararlı ile ilgili ilaçlı, ruhsatlı ilaçlar bulunmakta. Burada çok fazla bilgi içerdiği için, sürekli bir de güncellendiği için siteyi tekrar tekrar kontrol etmenizde fayda olduğunu biz de belirtmiş olalım. Burada mesela son ilaçlama ile hasat arası süre, dozu gibi farklı gruplarda yer almakta. Hocam siteyle ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Herhangi bir eklemem yok yani ama bu site bizim için gerçekten çok faydalı. Herkesin yararlanması gereken bir site. Ben de zaman zaman buraya danışarak üreticilerimize bilgi veriyorum. Yani bakanlığımızın bir hizmeti aslında. Çok güzel bir uygulama. Çok ekleyecek başka bir şeyim yok benim.
Tamamdır hocam. Burada mesela şu anda 54 kayıt olduğu gösterilmekte. Biraz önce de belirtmiş olduğumuz gibi tekrar tekrar kontrol ederekten burada bazı ilaçlar çıkartılabiliyor, ruhsat süresi gidebiliyor. Hepsini buradan tekrar kontrol edebilirsiniz. Ve en önemlisi siteye sadık kalmamız gerekiyor. Ben hemen tekrardan kaldırıyorum. Evet, katılımcılarımızdan Mehmet Sait Çelik'ten selamlar var. Kendi selamlarını ben de sizlere aktarmış olayım.
Aleykümselam.
Ve yavaşça artık dersimizin sonuna doğru ilerleyebiliriz hocam. Son sözleriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
Yani tabii meyvecilik bizim ülkemiz için çok önemli bir konu. Yani bu meyvecilikten asla vazgeçemeyiz. Her geçen günde yeni yeni bahçelerimiz oluşturulmakta Turunçgil'de. Yani bitki sağlığı da tabii ki çok önemli bir konu. Bitki sağlığına dikkat etmemiz lazım. Bazen çünkü öyle sorunlarla karşılaşıyoruz ki üreticilerimiz bırakın şimdi ekonomik olduğu düşünülüyor ama aslında çoğu zaman bu bitki sağlığı problemlerinden ötürü bahçelerini söküp atabiliyorlar maalesef. Bizlerin de onlara yardımcı olması lazım. Onlar da fikirlerini bizlerle paylaşsınlar. Her zaman iletişime açığız. Onlara yardımcı olmak isteriz her zaman. Biz de onlardan bir şeyler öğreniyoruz çünkü. Biz de onlara bir şeyler katıyoruz. Bunu karşılıklı bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor.
Çok doğru hocam. Zaten iletişim bilgilerinizi sunum içerisinde de paylaşmıştınız. Eminim telefonlarınız çok çalacaktır, mail kutunuz çok çabuk dolacaktır diyebilirim.
Memnun olurum.
Biz aynı zamanda yine Güner hocamız size bir soru sormamızı rica ettiler. Ben onu da aktarayım, o şekilde kapanışa doğru ilerlemiş olalım. Merhabalar, bordo bulamacını araştıracağım. Doğal bir ürünle mücadele için vereceğiniz başka örnekler var mıdır diye rica etmişler. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani bordo bulamacına alternatif
Evet hocam.
şu olabilir. Örneğin fosforoz asidi yine benim sıkça önerdiğim ürünlerden biri. Neden? Çünkü fosforoz asidi arkadaşımızın da dediği gibi doğal bir ürün. Aynı zamanda birçok ülkede gübre olarak ruhsat almış. Bazı ülkelerde de bizim ülkemizde olduğu gibi bazı ülkelerde de fungisit olarak ruhsat almış ama hiçbir kalıntı riski yok. Bugün uygulayıp yarın meyvelerini toplayabilirler. Ağacın direncini çok artıran, dayanıklılık mekanizmasını teşvik eden bir ürün. Ben çoğu zaman her türlü hastalığa karşı bu ürünü öneriyorum. Tabii hiçbir şey her hastalığa iyi gelir diye bir şey yok ama tabii buradaki söz konusu olan ağacın direncini artırması olduğu için genelde faydalı olduğunu görüyorum. Ama bordo bulamacından da lütfen vazgeçmeyelim. Yani özellikle kış uyku dönemlerinde bordo bulamacını uygulayalım ama normal vejetasyonda fosforoz asidi de uygulayabiliriz.
Tamam hocam, çok teşekkür ederiz. Eminim Güner hocamız bu şekilde uygulamalara geçecektir diyebilirim. Ve ben hemen artık yavaşça toparlamış olalım. Tekrardan bugünkü bu verimli ders için sizlere çok teşekkür ediyoruz hocam. Ve Bitki Doktorları eğitim serimiz içerisinden Uçkurutan ve Mücadelesi dersimizin de artık sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ben de teşekkür ederim.
Başta Antalya Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, çok değerli hocamız Doktor İlker Kurbetli'ye ve tüm katılımcılarımıza tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ve değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararlarıyla karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Diğer bir bölümümüzde, dersimizde tekrardan birlikte olmak dileğiyle diyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.